Çıtı Pıtı Hanım'ın Bahçesi. Yazan ve seslendiren İrem Evrim. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, güzel mi güzel, bakımlı mı bakımlı bir bahçe varmış Kaf Dağı'nın ardındaki bir ülkenin içinde. Çıtı Pıtı Hanım derlermiş bahçenin sahibine. Herkes imrenerek bakarmış onun çiçeklerine. Arılar bahçeden polen almak için yarışır dururmuş. Bütün ülke mis gibi çiçek kokuluymuş. Bir gün uzak diyarlardan bir güvercin gelmiş. Çıtı Pıtı Hanım'a bir haber vermiş. Bizim Çıtı Pıtı Hanım teyzesinin burnunda tütermiş. Onun yanında bir tatil yapmak istemez miymiş? Çıtı Pıtı Hanım uçmuş havalara, başlamış bavulunu hazırlamaya. Kitaplarından pijamasına, diş fırçasından hediyelerine kadar almış her şeyini yanına, koyulmuş tıngır mıngır teyzesinin evinin yoluna. Yanına varınca teyzesi açmış kollarını, kucaklamış Çıtı Pıtı Hanım'ı. Demiş ki, "Anlat bakalım Çıtı Pıtıcığım kendi diyarını, arkadaşlarını, neler yaptığını." Tatlı bir sohbete dalmışlar, herkesi unutmuşlar. Zaman su gibi akıp giderken Çıtı Pıtı Hanım bahçesini unutmuş hepten. Çiçekler boynunu bükmüş yağmuru beklemekten. Yok mu bize su veren? Neredesin Çıtı Pıtı Hanım? Neden gittin? Neden? Demişler demesine, sesleri ulaşmamış uzak diyarların tepesine. Düşünmüş taşınmışlar. Yağmur bulutlarını taşısın diye rüzgarı yardıma çağırmışlar. Rüzgar kabul etmiş bu isteği. Bir esmiş, bir esmiş ki etmiş sağlam yapraklarından tüm çiçekleri. Yağmur da inat etmiş, göstermemiş kendisini, yağdırmamış damlasını. Çiçekler hem yapraksız hem susuz kalmışlar. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Bunu gören Kaktüs Kuki almış sözü, çiçeklerin gülmüş yüzü. Dinleyin arkadaşlar, bir fikrim var. Bence güzel kokular yerine kötü kokular yayalım. Susuz kaldığımızı herkese duyuralım. Herkes çok beğenmiş bu fikri. Yaşasın Kaktüs Kuki. Başlamış tüm çiçekler kötü kötü kokmaya, mahalledeki herkesi kaçırmaya. Tüm ülkeye yayılmış koku. Ülke halkı gezer olmuş burunlarında mandalla. İçlerinden biri talip olmuş Çıtı Pıtı Hanım'a haber uçurmaya. Derken bir de ne görsünler? Çıtı Pıtı Hanım tıngır mıngır gittiği yoldan tangur tungur gelivermiş elinde bavullarıyla.
Yardım edin Çıtı Pıtı Hanım diyerek anlatmışlar bir çırpıda başlarına geleni. Meğer bir kuş haber vermiş hepsini. Şimdi gidiyorum çiçeklerimin yanına dertlerini anlamaya demiş, varmış bahçesine. Sormuş kaktüs kukisine. Ne oldu kukicim, nedir derdiniz? Yanınıza yanaşıp soramamış kimse, yedi cihana yayılmış kokunuz. Cevap alamamış hiçbir çiçekten. Ve teyzesine giderken kimseye su verin çiçeklerime demediğini hatırlamış. Çıtı Pıtı Hanım aldırmamış kötü kokuya, başlamış çiçeklerini sulamaya, dallarını budamaya. Suyu içen çiçeklerin keyfi yerine gelmiş. Hepsi Çıtı Pıtı Hanım'ı affetmiş. Çıtı Pıtı Hanım da onları bir daha hiç ama hiç unutmayacağına söz vermiş. Çiçekler bunu duyunca başlamışlar mis gibi kokmaya. Ülke halkı almış bu güzel kokuyu ve sonsuza dek mutlu yaşamış ülkedeki mis kokularla.